TeknoSeyir'e hoş geldiniz. Bu bölümde Umut'la beraber OnePlus'ın bu sefer kulaklığını inceliyoruz. Hep telefonuyla konuk olurdu.
Evet.
Bu sefer kulaklığıyla geldi. Hangi modeli?
OnePlus Bullets Wireless kablosuz kulaklığı inceliyoruz.
Hı hı. Kutusunu şöyle çevireyim.
Kulaklığın ilk başta direkt teknik detaylarına girersek dokuz, dokuz nokta iki milimetre ses çözücüsü kullanıldığı söylenmiş.
Evet.
otuz, otuz, doksan yedi desibel hassasiyeti var, ses hassasiyeti. yirmi yirmi bin hertz arası frekans aralığı var. otuz iki ohm empedansa sahip. Bluetooth dört nokta bir ve Qualcomm A P T X desteğiyle öne çıkıyor. Kutu içeriğine baktığımızda şöyle güzel bir hoş kılıfı var.
O kılıfa bunu konması ile ilgili sıkıntı yaşayan bir kullanıcıları vardı. Sen bir şöyle canlı canlı koysana onu onun içine.
Canlı canlı koyalım. Öncelikle kulaklığı şöyle ters çeviriyoruz, çaprazlayıp böyle içine yerleştiriyoruz. Sonra şu aparatı birbirlerine bağlayıp hı hı, mıknatıslı içine yerleştiriyoruz.
Onlar mıknatıslı.
Kabloyu da hafifçe içine tıkıştırıyoruz diyebiliriz.
Hop.
Şöyle oldu. Buyurun.
Yani birazcık origami <laughs> işine giriyor.
Birazcık uğraşmak gerekiyor.
Uğraşıyorsun ama sonuçta aslında bu güzelmiş bu kılıf.
Bir şekilde giriyor. Evet, güzel bir kılıf.
Şurada da mıknatısı da var. Tık diye kapanıyor.
Hı hı.
Tamam, çıkaralım tekrar da. Eh.
Kutu içeriği demişken kılıf var.
Evet.
otuz, yaklaşık otuz santim uzunluğunda bir kablosu var. U S B Type-C. üç boy, e, kulak içi tıkacı var.
Hı hı.
üç boyda kulak destek parçası var düşmemesi için.
Hı hı.
Tasarıma baktığımızda kulaklık kısmında alüminyum alaşım kullanıldığı söylenmiş.
Hı hı.
Mıknatıslı yapı demişken şöyle bir durumu var. Mıknatıslı yapıyı aldığımızda kulaklık uyku moduna geçiyor.
Ha.
Çıkardığımızda ise saniyeler içinde tekrar ürüne bağlanıyor.
E, güzelmiş.
Yani güç tasarrufu için iyi bir özellik.
Tabii şöyle bir durum da vardır değil mi? Bu şimdi aynı zamanda tabii ki bunu biz e, mikrofon olarak da kullanacağız.
Evet.
Şimdi ben böyle geziyorum. E, telefonla beni aradılar.
Hı hı.
Uyanıyordur. Değil mi?
Telefonla bağlantısını kesiyor. Yani iletişim.
Komple mi kesiyor?
Evet.
Oo. O zaman ben hani bunu sokakta kullanacaksam hani hep böyle ayrık durmam gerekir.
Hı hı.
Hani mikrofon olarak da kullanacaksam.
Ya kısa süreli uyku moduna ge-, geçiyor bir süre kullanılmadığında.
Hmm, anladım.
Sonra plastik bir yapı ağırlıklı. Kulaklığın şey olduğunu söylemiştik, alüminyum alaşım. Şurada kontrol ünitesi var.
Şimdi önce şu şuradaki nokta e, açma kapama düğmesi.
Hı. Açma kapama düğmesi, bir de orada L E D bildirimi var.
Burada var.
Hı hı. L E D ışık var şurada.
Ha, tamam, gördüm gördüm gördüm.
Düğmenin hemen yanında.
Hı hı.
Burada şarj portu da var U S B Type-C üzerinden.
Hı, evet, o da şurada.
Şarj portu demişken, e, kulaklıkta hızlı şarj özelliği var.
Tamam.
Yaklaşık yirmi beş dakikada pilini tam dolduruyor.
Ve şöyle bir özellik daha eklemiş OnePlus. Hızlı, ekstra hızlı kullanım için diyor. on dakikada beş saat kullanım ömrü sunarım diyor.
Hı hı.
Benim kullandığımda dört saat pil ömrü aldım. Tam şarj ettikten sonra da yedi saat civarında bir pil ömrü aldım.
Hı.
Pil ömrü açısından başarılı.
Şey, e, bu arada şarj demişken bunlar da gelenektir. Kabloyu verir de adaptör vermez. Bu da öyle mi?
Adaptör yok.
Tamam. Sen bulacaksın. Peki şey, e, suya dayanıklılıkla ilgili bir şey diyor mu?
Suya dayanıklı ilgili bir derecesi yok ama e, tanıtım görsellerinde falan suya dayanıklı kaplama diye bir ibare kullanmış ama bir derecesi yok.
Hı. Yani portu açıkta ya, o yüzden dedim.
Suya dayanıklı kaplama ibaresi var. Çok güvenmemeli. OnePlus'ta bir I P sertifikası falan belirtmemiş.
Tamam.
Kontrol ünitesi demişken oradaki bir işlemi anlatalım.
Şurada. Hı hı.
Açma kapama düğmesi diğer ünitede. Onu söylemiştik. Orta tuş oynatma durdurma. Basılı tutma asistanı aktif ediyor destekliyse telefonunuz.
Hı hı.
İki kere basmada sonraki şarkı arama cevaplama reddetme.
Hı hı.
Artı eksi tuşlarımız ise ses işlemlerini kullan- için kullanılıyor.
Tamam.
Artık e, kulaklığın esas unsurlarına geldiğimizde ses performansına dengeli diye tabir edebileceğim bir kulaklık.
Hı hı. Yani bası ağırlıklı, bas ağırlıklı değil. Yani biraz bazen söylüyoruz ya.
Tüm sesleri orantılı vermeye çalışıyor.
Hı.
Ama detaylarına baktığımızda enstrüman seslerini gölgelemediğini gördüm. Bu benim için iyi bir detay. Yani böyle çok e, çalgılı bir müzik dinlediğinizde o sesler birbirine karışmıyor ya da gölgelenmiyor. Benim için iyi bir detaydı bu. Basları düzgün veriyor. Bazı kulaklıklarda bas verirken diğer sesleri komple yok eder. Bunda öyle bir durum yok.
Hı hı.
Orantılı bir şekilde vermeye çalışıyor. Ses yüksekliği ise gayet iyi. Zaten e, kalite olarak da söyleyebilirsek Qualcomm'un kablosuz e, yüksek kalite ses aktarımını destekliyor A P T X. O konuda bir sıkıntı yaşamayacaklardır. Şöyle bir durumu var. Dışarı son seste bir miktar ses veriyor.
Hı hı.
Ama çok rahatsız edici bir düzeyde değil.
Evet. Dışarının sesini içeriye.
O konuda çok başarılı.
Hı. Ama onun için de şu şeylerini iyi seçmen lazım.
Evet.
Şu kulaklık.
Tam kulağınıza uyan şeyi seçmeniz lazım. Son sesleri alındığında neredeyse hiç dışarıyı duymuyorsunuz.
Hı.
Bu dışarıyı duymak istemediğinizde bir avantaj sağlayabilir. Ama atıyorum yolda gidiyorsunuzdur, trafiğin içerisinde falan.
E, o, tabii o başka konu.
Araç seslerini duymanız lazım. Sıkıntı olabilir. Mikrofon performansı ise belki de ürünün en zayıf noktalarından biri. Kötü diye tabir edebilirim.
Hı.
Ama çok daha kötülerini gördüm.
Hı.
Yani
Yani şey de bir tavsiye e, söylememiz lazım. Kötü derken mesela dışarıda konuşurken sesini mi duyamadılar? Yani o manada nasıl bir senaryoda kötü olduğuna karar verdin?
sesin az geldiğini söylediler.
Hı.
Gelen sesin çok net olmadığını söylendi.
Hı hı.
Yani normalde bir telefon gibi görüşme yapamadım.
Hı.
Zor durumda ama kullanılır. Çok daha kötülerini görmüştüm, onu da söyleyeyim.
Tamam.
Bağlantı noktasında dört bir var.
Hı, Bluetooth dört bir.
Mesafe olarak ise beş beş olsa daha iyi olabilirdi.
Hı.
Sonuçta güncel bir standart var artık.
E doğru.
Yaklaşık on metre mesafe var. Çok e, kopma, takılma, e, öksürme gibi şeyler olmadı.
Fiyatına baktığımızda ise resmi fiyatı yurt dışında yetmiş dolar euro civarında satılıyor.
Hı hı.
Türkiye'de de bazı yerlerde satışta bulabilirler.
Hı hı.
beş yüz elli T L civarında satışta.
Tamam.
Türkiye'de yurt dışı biraz daha ucuza gelebiliyor ama vergi muhabbetiydi vesaire eklersek pek değmiyor olabilir.
Değmiyor diyorsun.
Ürünü biz bu arada Cepport'tan temin ettik.
Hı hı.
Onu da belirtelim. Bu ürünle ilgili rakipleriyle kıyaslamam gerekirse ben aslında bu fiyat düzeylerinde pek kablosuz kulaklık denemedim. Ama benim denediklerim içinde yani iki yüz elli üç yüz T L civarlarında olanlardan gayet e, onlara göre çok daha iyi olduğunu söyleyebilirim.
Hı. Malzeme kalitesi olarak da ses olarak da mı diyorsun yoksa?
İki, iki anlamda da iyi.
Hı.
Ama şu e, boyuna gelen kablodaki bir e, elinizde şey yaptığınızda o kabloyu hissetme, takılma şeyi biraz beni rahatsız etti.
Yani hani onu da hani birazcık baktığımız için biz biraz anladık diyebilirim.
Hı hı. Evet.
Dediğin gibi şurada kabloyu hissediyorsun.
Hı.
Evet, e, valla düzgün gözüküyor hani tasarımı falan. İyi, şu ben bu kılıfı çok sevdim. Bir gerçi birazcık hani katlama sanatını öğrenmen gerekiyor ama evet.
Evet. Evet. Kulaklığı ters çevirirlerse oluyor.
E, kulaklıkların da şu şey olması bence hani olmazsa olmaz bir özellik. Şöyle birleşmeleri, bu olmayınca buna başka alternatif bulmaları gerekiyor.
Hı hı.
O da hiç güzel bir alternatif ben görmedim.
Evet. En azından bir fonksiyonu da var. Bazı kulaklıklarda o sadece yapıştırmak olabilir.
Sadece yap aynen öyle, sadece yapışıyor. Peki Türkiye'de de bulunuyor diyorsun.
Hı hı.
Yani muhtemelen beş yüz elli lira biraz yüksek gelecektir, ee, bunu bu tarz ürün ar- arayanlara ama maalesef hani fiyatlar böyle oldu.
Evet. Ama çok başarılı bir ürün olduğunu söyleyebilirim kategorisi için.
Ya evet, şey önemli, hani üç yüz liraya satılan üründen daha iyi ses veriyor demek birazcık hani fiyatını orada e, affettirebilir.
Hı hı. Evet. Kabul edilebilir.
E, ha, orada da artık kendi insanlar bütçelerine göre bakacaklar. Evet ya biraz daha şey konusunda daha açık konuşmak lazım. Hani bunu adam mesela takacak, spora gidecek, işte koşacak, yağmur altında gez, kullanacak belki.
Hı hı.
O, orada biraz daha ben şey sorun çıkaracağını zannetmiyorum. Bunu sıvı ile ilgili çok sorun çıkaracağını zannetmiyorum.
Tabii.
O sertifikalar işine para vermemek için bence girmiyorlar bu işlere ama e, en azından hani sertifika olmasa da biraz daha cesaretli sözler de kullanabilirler eğer dayanıklılığı varsa.
Olabilir.
Çünkü şüphe daha kötü.
Hı hı.
Yani ben bunu suyu geçiriyor mu geçirmiyor mu bileyim, ona göre davranırım ama evet, emin olmadığın zaman işte insan tereddüt ediyor.
Dayanıklı denmiş kaplama.
beş yüz elli liralık cihazdan bahsediyoruz. Peki senden olumlu not aldı o zaman bu.
Ben beğendim.
Tekrar söyleyelim şeyini, modelini.
OnePlus Bullets Wireless kulaklık.
Evet, Türkiye'de de var. Bize de Cepport yollamış. Teşekkür ediyoruz. Sana da teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.